Şimdi önce şöyle bir durup kendine bakıyorsun ve diyorsun ki bunun elektriği var, suyu var, doğalgazı var, faturası var, kartı var, yolu var, yemeği var, okulu var, kursu var, saçı var, makyajı var, ıncığı var, cıncığı var, bahçesi var, bağı var, ayvası var, narı var. Benim zengin olsam burada ne işim var, hey! Diyorsun ve anlıyorsun.
Bir restorana ya da kafeye gittiğin zaman önce çayın fiyatına bakıyorsan kusura bakma kardeşim, sen fakirsin. Çünkü o çayı karşılayabilecek bir mekana gittiğin zaman direkt çay söylüyorsun ya da başka kahvenin fiyatına bakıyorsun mesela. <laughs> Çünkü en azından ben öyle yapıyorum yani.
Gitmiyor, gitmiyor.
Sağ yap biraz. Al, al, geri al, geri al, geri al.
Sağ mı?
Geri al.
Geri mi alayım?
Gitmedikçe benim hoşuma gitmeye başladı ya.
<laughs>
Oğlum ne yapıyorsun?
Çok basit. Çiçekçiye git. Bak bakayım karanfil mi alabiliyorsun, gül mü? Karanfil alıyorsan fakirsin, gül alabiliyorsan zenginsin.
Cüzdanıma bakarak. İçinde neler var? Bir adet akbil. Kartım var ama içi boş. Ee, Rokku kazanmışım. Bir tane yirmi beş kuruş çıktı. Tek param. Gerisi boş. Bence ne kadar fakir olduğumu belli ettim.
Bu Nescafe üç biralarda attığın şifreyle mesela araba kazandığını düşün de ne yaparsın sorusuna satarım abi diyorsan fakirsin. Hayal kurarken bile fakir hissediyorsan fakir misin? Gökhan öyle demeye çalışıyor. Bir ara öyle şey vardı ya işte, Lamborghini çıksa abi vergisini zaten ödemek için üç kira veriyoruz falan.
Karnın aç ve cebinde kuru bir ekmek dahi alacak paran yoksa fakirsindir. İnşallah da bunu anlayacak duruma düşmezsiniz. Ne diyeyim? Evet, Starbucks'ta bugün akşam kahveni içemedim, fakirsin. Yazık. Ne diyeyim?
Fakir olduğumuzu nasıl anlarız biliyor musunuz? Şimdi böyle post çekerken böyle arkadan silüet müliyet gözüküyorsa veya böyle de yapacağım amına koyayım bunu. Ya da postlarımız böyleyse fakir olduğumuzu kanıtlamış oluruz.
Merhaba. Bakar mısın? Wi-Fi şifresini altı tane. Tamam. Sağ olun, çok teşekkürler. Ben sonra söylerim içeceği. Kız çocuğun arabasına bakıyor kardeş. Tipine mi bakıyor? Yarın araba alsam bana da bakacak. Araba tarzım değil ya. Zaten İstanbul trafiğinde eziyet.
Param yoktur. Yani yoktur. <laughs> Çok komiktim amına kodum.
Çok tuvaletin gelmiştir. Hani bu meydanlarda belediyenin tuvaletleri oluyor ya. bir lira. bir lira ya bir lira. Ama para yok. Hayır, nereye sıçacak bu millet? Nereye sıçacak? Kasık ağrısıyla gelen sancı yerini düğmenin açılmasına bırakarak rahatlama yaratır. Teşekkürler.
Şu an Nişantaşı'ndayım ve o kadar kötü bir durum var ki ben burada otobüs <laughs> kaçırmamak için otobüse koşuyordum. Bir baktım insanların parfüm kokusu, o pahalı parfüm kokusu böyle burnuma <laughs> burnuma geliyor. Alerji oldum. Ben de otobüse koştum, yine de kaçırdım.
Bazen yolda giderken bir araba görürsün. Ulan bundan bende de olsa amına koyayım dersin. Sonra yandan arkadaş der ki ya ona nasıl benzin yetiştireceksin? İşte o fakir. Net fakir. Yani kaçarı yok.
Ben fakir olduğumu bazı zamanlar şöyle anlıyorum. Şimdi bir insan kafasına bir yere gitmeyi koyuyor. Kafasına koyduğu gibi şşt, orada oluyor. Mesela şimdi Eskişehir'e gitmek ister. Böyle kafama koydum ben yapamıyorum. İnanamıyorum fakirlik. Fakirlik.
Tam öyle bankamatiğe para çekmeye gidersin. Bakiyede beş on lira fazladan görünce bir sevinirsin. Gözün yaşarır. Bak o zaman anlarsın. Alışverişe gittiğinde kredi kartını böyle titreye titreye uzatınca anlarsın. Veya toplu taşıma araçlarında tanımadığın insanlarla akraba olunca da çok güzel anlarsın. Sayayım mı daha?
İki tane şey söyleyeceğim kendi başıma gelen şeyler. Birincisini canlandırıyorum. Hamburger fiyatı ne kadar abi? He, o zaman ben tavuk döner alayım.
Diğeri de şu. Tabii üç dört sene önce falan arkadaşlarla dolaşıyorum. H and M mağazasını gördüm. Dedim kanka bak ben geçen H M'den giyindim. Şöyle bir baktılar. Oğlum H M ne lan?
Fakir adam zengin gibi sıcağa alışık değildir. Zenginin evinden sıcak su gelir. Fakirin evinden soğuk su. Fakir o yüzden sıcağa alışık değildir. Çayı böyle içer. Çünkü sıcağa alışık değildir.
Az önce telefonun üstündeki cam ekran koruyucusunu çıkardım. Nedendir bilinmez. Canım çıkarmak istedi. Ama sonra bir götüm tutuştu. Evet. Ya düşerse ya kırılırsa hemen kırılıyor zaten ne yaparım falan filan diye düşündüm yani. Fakirim. Fakir. Fakir.
Sevdiğin insanlara harcadığın para bölü toplam paran. Fark ettiysen bu bağıntı direkt toplam kazancına ilişkin değil. Bu basit maddi formülden masum bir maneviyat çıkıyor farkındaysan. İyi akşamlar.
Hemen şöyle bir test anlatayım. Aynaya bakıp havyar diyorsun. Bak bakayım o ağza yakışıyor mu yakışmıyor mu? Anlarsın o zaman fakir mi zengin mi?
Bak hemen sana söyleyeyim. Cips aldığın zaman o içinden çıkan parayı seviniyor musun? Seviniyorsan fakirsin amına. Vallahi fakirsin. Puh, pis fakir.
Eğer yarım saattir bir durakta otobüs bekliyorsanız ve gelmeyeceğini anladığında bir sigara yaktıysanız ve tam sigaranızı yaktığınızda otobüs geldiyse ve siz sigarayı söndürüp tekrardan cebinize koyduysanız tebrikler. Fakirsiniz.
Ya da alışveriş yaparken önce kıyafete bakmak yerine fiyat etiketine bakıyorsan zaten fakirsindir.
Abi bir çorba versene bana.
Evet, fakir olduğumuzu nasıl anlarız? Anlatayım. Otobüs durağındayız, otobüs bekliyoruz. Şu salak şöyle yap.
Yeter artık, birinciyi de söyle bunu, bir anlandı.
Keşke dedi çok paramız olsa da taksi çağırsak.
Yeter.
Okuldaki kahveye zam yapmışlar. bir yirmi beş olmuş. Ben de ondan sonra termos bardakta kahve götürmeye başladım okula. Sonra bir ara bir durdum düşündüm. Bir aklıma geldi. Allah'ım dedim, ben fakir miyim acaba? Bak görüyor musun? Kahveye zam yapmasalar anlamayacaktım.
Doğukan hadi kalkın.
Ama daha zeytinler bitmedi.
A dört denilince aklına Audi gelmiyorsa, A dört kağıdı geliyorsa sen de bizdensin, hoş geldin.
Bak fakir olduğunu nasıl anlarsın biliyor musun? Gösteriyorum hemen. Elini cebine atıyorsun ve para çıkartıyorsun. Bak on kuruş, beş kuruş görüyor musun? Bak bak. Oha amına, ne kadar fakirmişim ben ya.
bir lira fark yüzünden çok sevdiğiniz sigaradan vazgeçip neyse ya bu da zaten şarabın yanında iyi gidiyor diyerek ucuz bir sigara aldığınızda anlarsınız.
Mağazaya gidersin. Beğendiğin şeyin ilk neyine bakarsın? Etiketine. Bu huyumdan vazgeçtiğim an fakirlikten kurtulduğum gündür.
Bir restorana gittin, çok coolsun. Sorduğunuz ilk soru. Menü alabilir miyim? Menünüz geldi. Hmm. Ya burada çayın e, fiyatı, sizde çay yok mu acaba? Yani çay ne kadar size? beş lira mı? Bir çay. Oha!
Daha önce söylendiğimi bilmiyorum ama bence şu söz yeterli. Olsun be kanka, bizim gönlümüz zengin. Eğer günde elli beş defa bunu söylüyorsanız siz de fakirsiniz, ne yapalım? Hepimiz fakiriz.
Vallahi sizi bilmem ama ben fakir oldum. Arkadaşımın iPhone'undan kendi hesabıma girip böyle doya doya bas çek yaparken böyle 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 o zaman anladım.
Bir sıkıntında, derdinde, mutsuz olduğun zaman dilimlerinde yanındaki insan sayısına bakarak anlarsın. Ve bu insanların senin için yaptığı fedakarlıklardan anlarsın. Fakirlik cebindeki paranın değil, kalbindeki sevginin noksanlığıyla alakalıdır. Ve umarım buna sınanmazsınız.